Profesör Messer'ın ücretsiz CompTIA Network Plus sertifikasyon eğitim kursuna hoş geldiniz. Ben James Messer ve bu modülde genel ağ oluşturma protokolleri hakkında konuşacağız. Bunu N10-004 sınavı bölüm 1.1'den CompTIA Network Plus gereksinimlerinden getireceğiz. Bu gereksinimler bize genel ağ oluşturma protokollerinin işlevlerini açıklamamız gerektiğini söylüyor. Bu özel modülde bulacağınız şey birçok baş harflerden oluşan kısa adlar olacaktır. Bu protokollerin çoğu 4 harfli kısa adlardır, 3 harfli kısaltmalardır ve burada bunlardan oldukça var. Bunların hepsini bu özel ekrana yerleştiriyorum. Tüm bunları listelenmiş halde görebilirsiniz. Bunlardan bazılarını zaten biliyor olabilirsiniz. O halde bu hiç de fena olmaz. HTTP gibi şeyler ve DNS gibi şeyleri daha önceden görmüş olabilirsiniz. Bizim yapacağımız şey bunlardan her birisini tanımlamaya çalışmak ve bunları farklı katmanlara yerleştirmek. Böylece bunları birbirinden ayırabiliriz ve daha fazla yönetilebilir bir şekilde bunlara bakabiliriz. Bunu iki ayrı video modülünde yapacağız. İlk video modülü bağlantı katmanı, internet katmanı ve iletim protokolleri ile ilgili olacaktır. Ayrıca ayrı bir video modülünde de sadece uygulama prosedürleri ile uygulama katmanına göz atacağız.